Başkanım, sizi tanımayanlar için öncelikle kendinizi tanıtır mısınız?
Ertuğrul Ayhan, Emekli Ziraat Bankası emekli mensubuyum. Ee, yaklaşık on yıldır Atatürkçü Düşünce Derneği yönetimde ve başkanlığı yapmaktayım.
Ee, Atatürkçü Düşünce Derneği Uşak Şubesi'nin öncelikli hedefleri ve faaliyet alanları nelerdir?
Öncelikle Atatürk Düşünce Derneği Uşak Şubesi, Uşak İlkler şehri olduğu gibi biz de bir ilklere imza atan bir derneğiz. Türkiye'de üç yüz elli beş tane Atatürk Düşünce Derneği var. Ee, Ama Uşak bunlardan hemen hemen ilk onun arasında. Bizim şimdilik iki tane ödevimiz var. İlkokul çocukları okul bitişinde oralara geliyorlar. Onların ödevlerini yaptırıyoruz. Bir tanesi Hasan Hilmi İlkokulu'nun yanında, ikincisi de bu dernek binamızın alt katında. Üniversite öğrencilerimiz var. Onlara Atatürk ilk, ilke ve inkılaplarını anlatıyoruz. kırk kırka yakın bursiyerlerimiz var. Onlar da çocuklara yardımcı oluyor zaten bu sayede.
Peki başkanım, bugünün Türkiye'sinde Atatürkçülüğün en önemli sınavı sizce nedir?
Atatürk'ün en önemlisi var. Cumhuriyeti korumak ve kollamaktır. Cumhuriyet olmazsa olmazımızdır.
Peki baş, başkanım, gençlerin Atatürkçü düşünceye katılımını arttırmak için dernek olarak ne tür çalışmalar yürütüyorsunuz?
Biraz önce bahsettiğim gibi biz özellikle üniversite öğrencilerimize burs temin ediyoruz. Ayrıca onları her sene Dumlupınar, Kocatepe geziye götürüyoruz. Onları tarihimizi anlatıyoruz. Oralarda Kocatepe'ye hemen ben ben bile kırk beş yaşında görmüştüm. Onları gösteriyoruz ve onlar orada duygulanıyorlar. Onu, bunun yanı sıra Anıtkabir gezisi düzenliyoruz. İlk meclis, birinci meclis, ondan sonra şu andaki Gazi Meclis ve Anıtkabir ziyaretleri yaptırıp onlara Atatürk Düşünce Derneği'nin varlığını hissediyoruz. Bu arada tabii Çanakkale'de olmazsa olmazımızda her yıl bir de Çanakkale gezisi düzenliyoruz onlarla beraber.
Peki başkanım, yerel yönetimler ve diğer sivil toplum kuruluşları ile işbirliği anlamında hangi projeleri hayata geçirdiniz veya planlıyorsunuz?
Yerel yönetimlerle e, ilişki iyi olduğu zaman e, daha güzel şeyler yapıyorlar. Örneğin bu bina e, Uşak Belediyesi'ne ait. Uşak Belediyesi bu binayı bize tahsis edince e, bu arada tabii Özkan Yalım Başkanımız ve yönetim e, çalışma arkadaşlarına tekrar teşekkür ederim. Bize hem Alt kattaki yeri biraz önce bahsettiğim gibi iki tane ödev açarak bu mahalledeki öğrencilerin o buradan yararlanmasını, ücretsiz olarak yararlanmasını temin. Ondan sonra bu yerel yönetimlerle yine işbirliği yaparak bu gezilerimizde, kültür gezilerimizde bize ücretsiz araç tahsis ediyorlar. Bu bakımdan yerel yönetimlerle ilişki, iyi ilişki kurmak dernek açısından çok önemli.
Peki başkanım, az önce e, ödev evinden bahsettiniz. Bunu bize e, biraz daha ayrıntılı bir şekilde açıklayabilir misiniz?
Tabii şimdi biz ilk ödevimizi Ayvey Mahallesi'nde açtık. Özellikle orada açmamız nedeni oradaki oturan kişilerin çoğu organize sanayide anası babası çalışıyor. Evde onların ödevlerini yaptıracak kimseleri yok. Vakitleri de yok zaten. Bilmiyorlar da. Hatta şöyle bir anım var, onu ben size aktarayım. Ben çocukları ara sıra gidip ziyaret ediyorum. Ödevimde bir öğrenciye sordum, ne olmak istersin büyüyünce dedim. Ustabaşı dedi. Demek ki evde en çok konuştukları şey ustabaşı. Onların ödevlerini yaptırıyoruz işte. Onlar hem aileler hem çocuklar orada mutlu oluyorlar. E, tabii ödevden ziyade bunlara teneffüste oyun oyun oynatıyoruz. E, İkinci ödevimizi de burada açtık. Bu mahallenin çocukları yararlanıyor şu anda burada. <clears throat> Bayağı geçtiğimiz yıllar çok öğrencimiz vardı. Bu sene okullarda tadilat olması nedeniyle normal tedrisat sona ermiş. E, sabahçı öğrenci olunca saatler uyuşmuyor. Bizim ödev evinde biraz önce gördüğünüz gibi üniversitede bursiyer öğrencilerimiz onlara yardımcı oluyorlar. Onlar da e, dersi olmayan öğrenciler saat ikiden beş arası buraları açıyoruz her gün biz. İşte ilkokul öğrencileri öğleden sonra olduğu için pek katılım bu sene az.
Peki başkanım, kişisel olarak sizi en çok etkileyen Atatürk ilkesini paylaşır mısınız? Bu ilke çalışmalarınıza nasıl yön veriyor?
Cumhuriyet olmazsa olmazımızdır bizim. Ee, o bakımdan yani benim en çok etkilendiğim Cumhuriyet'tir.
Teşekkürler başkanım.
Ben teşekkür ederim.